Evet, matematiksel illüzyon deneyimizde bu şekilde kartımız var ve kartımızda 6 tane kutucuk var. Bu 6 tane kutucukta birden 63'e kadar rakamlar var. Şimdi ben arkadaşımdan aklından bir sayı tutmasını isteyeceğim. Tut bak. Evet, matematiksel illüzyon deneyimizde bu şekilde öğretmenimizin bize verdiği kağıtta birden 63'e kadar rakamlar var ve her kutucukta belirli rakamlar var. Şimdi ben arkadaşımdan aklından bir sayı tutmasını isteyeceğim. Evet Merve.
Tuttum.
Tamam. Birinci kutucukta var mı?
Evet var.
2'de, 3'te, 4'te, 5.'de, 6.'da.
Yok. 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 Evet var. Hayır yok.
Tuttuğu sayı 17 miydi?
Evet.
Evet, tuttuğu sayı 17 çıktı. Bunu nereden anlıyoruz? Birinci ve beşinci kutucuğumuzun ilk rakamlarını topladığımız zaman bize 17.